sarının yanına lacivert koydum. Yıllardır ben senin esirin oldum. Yağmurlarda çamurlarda yanında oldum. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Sarının yanına lacivert koydum. Yıllardır ben senin esirin oldum. Yağmurlarda çamurlarda yanında oldum. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin arkadaşlar fener geliyor. Kadıköy'de bu gece bayram oluyor. Şampiyonluk bizimdir, alem biliyor. Kaldırım bayrakları, efsane dönüyor. lay, lay lay, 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 lay. Sarı'nın yanına lacivert koydum. Yıllardım ben senin eşin oldum. Ya burarlarda çamurlarda yanında oldum. Ben herkes bizim her şeyimizsin. Sarı'nın yanına lacivert koydum. Yıllardım ben senin eşin oldum. Ya burarlarda çamurlarda yanında oldum. Ben herkes